Hepinize merhaba arkadaşlar. Murat TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Murat TV izninizle başlıyor. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yepyeni bir arkadaşlar What If bölümüyle geldim, yani What If bölümlerle geldim arkadaşlar. Dediğim gibi bu seriye başlamıştık, Skibidi Toilet Find My Skibidi Toilet What If serisine başlamıştık arkadaşlar. Bunun arkadaşlar ikinci bölümünü çekiyorum sizinle beraber. En son 3 hafta önce falan atmıştım herhalde. Bunu arkadaşlar yani bayramdan önce falan atmıştım onu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu atacağım yani. Şimdi What if Upgraded Titan Cameraman Come Back in Skibidi Toilet 77, yani Skibidi Toilet 77. Bölüme gelseydi Titan Cameraman upgrade'li bir şekilde ne olurdu işte yani. Bakalım ne olacak merak ediyorum. Part 1'i bu arada, Part 2'si falan da var herhalde bunun büyük ihtimalle. Aa, Part 2'si var mı? Şurada Part 2'si herhalde, evet o da Part 2'si arkadaşlar. Part 2'si diğer bölümünü izlemiştik çünkü. Astroflox'u onun Part 3'ü var mı merak ediyorum. İşte gelir Part 3'ü, onu da izleriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakalım ne olacak. Animation by me. Yani benim. <laughs> İslam bir adını veririm. Adı neymiş orada? Matt. Oo, Titan Team'den burada. Sanırım 77. bölüm Part 1, Part 3'ten alınmış herhalde arkadaşlar bu. Evet, öyle. Şimdi Titan burada aynı zaten büyük ihtimalle de. Oğlum güzel yapmış animasyonu, bak beğendim ha. Ha şimdi bir ses geldi. Ne sesi o? Astro sesi gibi bir şey geldi. Ne oluyor ya? Bir sessizlik çöktü niyeyse. Titan Team sinirlendi bir şekilde niyeyse. Ooo, G-Man Götüren kahraman da geldi. Uf, operetli gelmiş lan. Astro silahları değil mi onlar? Uy, yere yatırdı ha. Ne yapıyor? Oğlum o kendine emdi lan, yeni bir silah bak. Astro silahını oraya takmış. Astro silahın içine Astro silah takmış hadi kahraman. Double Astro silahı. Öldürecek misiniz oğlum? Adamı ulan geberdi lan, tahtalı köyü boyadı dedi. Ne yapıyorsun şimdi kardeşim siz? Hoş gel. Of, kim vurdu lan? Ya bu şerefsiz ne gelmiş? Bunu hiç sevmiyorum. Bu çok gıcık bir karakter ya. Yere yatır lan şunu. Mına keseni. Öyle ölürsün işte. Birazcık da sık abi bu Astro silahlarla beraber. Oh mis gibi ya şöyle. Yere yatır geber tabi onu ya. Mis gibi olmadı mı ya? Okey bak sen bu şeyi özlemişsin zaten kardeşim. Hayatı 78 bölümde gelir de bir görürüz. Evet yaptı. <laughs> Bu şerefsiz de geldi. Amına ki bunu hiç sevmiyorum. Yani bunun bir de 10 tane var ya, hiç sevmiyorum bunu. Titan kahraman bunu da işine geçer ama. Bu kalkan da var ha Titan kahramanı bu arada. Abi içinden geç şu şerefsiz hadi ya. Bitch. Şerefsiz oldu yani. Bunu biraz dublajını yapmıştım arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Diğerini dublajını yaparız arkadaşlar bir şekilde yani. Buna dublajı gelmesi istiyorum. Bak like ve yorum atmayı, like atın, abone olun arkadaşlar bak. Ben alta koydum, like atın ve abone olun arkadaşlar bu videoda sakın bak unutmayın. Bak iki gün önce atmıştım yani biliyorum bak bunu da görüyorum sizin için video yetiştirdim ve ne oluyor abi? Aha şimdi kendi Juggernaut gelecek abi, Juggernaut sayesinde ne olacak? Sizin minik çocuk bana savaşacak daha büyük birini mi getirin diyor. Ne diyor orada, bir şeyler diyor. Hatta yok bu arada arkadaşlar. Altta baktım yoktu. Aha. Juggernaut geliyor kardeşim. Bakalım ne yapacak şimdi? Şerefsiz Juggernaut geldi. Bu sefer kaçamayacaksın diyor Titan Team'e gördüğünüz gibi. İkisine ne diyor herhalde bu sefer.
Titan TV ne diyecek bakalım. Vallahi anlamadım ben ne dediğini burada. Özür dilerim. Oğlum uzun zamandır görüşmüyorum yok ne diyor anlamadım vallahi da. Aha. Sen kahraman bir şey yap lan. Sen kahraman. Ne da sıkıyor hiç eyvallah yok kimseye. Sen de abi okey çok güzel. Abi kalkanı çok güçlü ya. Baksana şerefsiz Juggernaut'a ya. Ne oldu daha part 1 bitti. Şimdi part 2'ye mi geçeceğiz? Şimdi part 2'ye geçeceğiz ama part 2'ye geçecek arkadaşlar hemen. Ama part 2'nin ne olacak arkadaşlar merak ediyoruz. Sizlerle beraber siz izlemişsiniz büyük ihtimalle sizler böyle şeyler izlersiniz siz. Yani kimse artık kim izliyorsa. Tamam, buralar yine önceki bölümden alıntı herhalde değil mi? Evet, buralar yine önceki bölümden alıntı. Ve tamam darbe çekiyor Titan TV'de burada bir bok yapmıyor duruyor burada Titan kahramanlar. Adam sıktı mı sıkıyor? Bu nedir oğlum, adamın şeyini niye atıyor ama gene? <laughs> Tamam abi buraları biliyoruz zaten. Ne diyor burada, bir şey daha diyor. Burada ne alt yazı yazmamış. Oğlum Titan kahraman kalkanı bile var ya, adam bayağı güçlendi almış ya. Bu nedir ya? Sen de sık, sen de sık. Hadi vur lan. Tamam sen Titan de mesela bir şey yapsana ha. Sen orada bir tane vur. Ya böyle olmaz ki ya. Ne yapıyor ışın ver oğlum, ışın bir işe yaramaz ki Juggernaut'a. <laughs> Versek biz de verdik ama ışını. Al bakalım bunu diyor. Bir işe yaramaz ki. Ay bir işe yarar. Aa, ne oluyor? Surprise. Oo şey ne verdi ha? Yani göt olursun işte. Ne oldu? Ya bu arada 77 bölümde biraz birleştirmiş. Ya Titan kahraman gelseydi ne olurdu işte. Olay o zaten. Abi diğeri gibi değişik değil yani. Bu biraz daha böyle o bölümden anlatabilir. Biraz daha yanmış işte buraları. Ona kılıcı görünümü salladı ve silahını aldı. Titan kahraman arkadan nak çekiyor şöyle. Oh, çok güzel oldu ha vallahi ama aynı gibi ya. Birazcık değiştirsene burada. Titan kahraman da bir şey yapsaydı yani. Adam burada duruyor nak çekiyor sadece, bir şey yapmıyor ki. Ya buralar yapmak biraz şey ister yani ha. Ben yapamam yani mesela bunu. Vay vay ağlayacağım mı kardeşim? Ben Titan kahraman birazcık olsun. Kardeşim öyle olmaz ki. Of, çok güzel oldu ama bayağı. Kalkan bir boka yaramaz ki ama onlarda. Arıyor seni yesin dedi. Siktir gülüyor kendi arkadan gelecek yine büyük ihtimalle. Yani bence. Araba o da o tarih kahraman arkadan gelecek diyor da okey mi yaptı acaba? Arkadan gelecek. Uyyy, oğlum ne yaptın? Kılıcı mı sapladı? Neyi sapladı? Uyyy. Lan Titan ne yaptın lan? Oğlum normal bölümdekinden daha fazlasını yaptı. Ne yapıyor? Hala kılıcını çekti o çok güzel. Uy Titan bayağı priyet almış ama baksana. Tamam hayır lan sana hayır. Kes lan şu kolunu şerefsizin. Böyle olur işte koluna. Yakında ölümden diyor abi kalemle kaçacaksın diyor. Cime mi geliyor? Cime. Oğlum Cime nasıl bir Cime? Bu da Cime böyle mi yapılır lan? Biraz daha gelseydin. Beni özledin mi Juggernaut?
Ne göstermeye geldin diyor buraya komutan. Bunu yapamam arkadaşlar. Bu çok biraz daha şey olduğu için. Onu yapmam bence. Bu da normal böyle 6 olduğu için. <laughs> Ben sana kaşınmıyorum diyor burada. Neyden bahsediyorsunuz diyor. Şimdi başka bir değişiklik sana yok mu kardeşim burada? Upgrade'leri nasıl güzelmiş diyor herhalde. Anlamadım bunu. Nasıl, nereden anlıyor da upgrade'leri diyor. Çok anlamıyorum. İngilizcem yok arkadaşlar daha. Dayı komutan hasta senin ihanetini affetmeyecek. Şurada ifade bak. Dublajda da öyle demiştim ya. Ve kafam karışıyor ya. Şu ifade mi ihanet mi? Tamam burada günü vurdu ama aynı oğlum, bir şey değişti değil ki burada. Değiştirelim birazcık şeyler ya. Aynı şeyi. Aynı zamanda bak olmaz ha. Mesela bunu sevmem arkadaşlar. Diğeri daha güzel yani. Bu daha böyle. Allah billah şu aynı ha. Bunda bir değişiklik yok ki hiç. Bir tane trek arama sadece var. Biraz değişiklik olsun yani. Bak Juggernaut yine aynı, bir değişiklik yok yani. Bir şeyler olsun artık. Ben de ne diyor? Gidin artık bir değişik bir şey olsun yani. Mesela konuşunca da başım ağrıyor size. S git abi, S git. Bakalım bir şey olacak mı değişik? Tamam, Titan Team'e Titan kavramı konuşmasını göreceğiz herhalde bu sefer de. Ne diyor? Şeyimi kılıcım, benim kılıcım ver diyor herhalde. Onu çıkardık bana kılıcım derdinde bu amına. Sen git yeni kılıç tak yerine bence. O da kırıldı artık. Aa diyor ver diyor kılıcımı. Kılıcım abi olmuş. Bir boka yaramaz ki o. Ha, ver abi. Ama o ilk yani bir şey olmamış. O kadar da yani şey olmamış. Daha <laughs> hasar almamış. Şimdi ne olacak kardeşim? Bizi şeye eline çağırıyor. Bakalım eline ne olacak? Diyeceğim, bu part 2 ben hiç beğenmedim değil mi? Part 2 çok boştu bence arkadaşlar yani part 1'e göre. Part 1'e birazcık, part 1 de aynıydı da gerçi. Birazcık daha iyiydi yani. Bak arkadan ses geliyor, özür dilerim. Ne oluyor lan? Bu geldi abi, bu mu savaşacak acaba şimdi? Ne part 2 bitsin artık yani. Çok abartılmış olur öyle. Ya part 2 bitti. Part 3 var mı acaba? İnşallah vardır. Yok mu ya abi ya? O varmış. Arkadaşlar vallahi varmış. Şimdi görelim bakalım. At da burada çok yağcı. Bakalım ne olacak? Çok merak ettim. Ki varmış lan part 3. Ha, ne olacak? Okey, bu sahne şimdi devam ediyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle. Aha. Şimdi şey geldi gördüğünüz gibi. Mutant geldi yine. Geriden anladım. Part 3 varmış lan ana. Bence yeni gibi. Ne oluyor lan? Abi görüntü değişti orada. Sen başka kameramandan izliyoruz. Abi ananı şerefsizler geldi. Bu şerefsizler geldi bak. Tamam arkadaşlar ne yapacaksın bu şerefsizler burada? Geldiler. Şimdi Titan, team'e yeni Titan kahraman yoksa aynı şeyler mi olacak yine? Oo, Daşı şerefsiz de geldi. Selamun aleyküm. <laughs> Geldi. Kaçtılar. Altayı da açtım. Onları takip etmeliyiz. Yani siktirin gidin elin amına. Onları diyor bir de.
Yes yes. Gidelim dediler. Evet evet dedi. Ha, gitti. Bu şerefsiz Titan Kameraman peşine gidiyor herhalde. Ana ödüm koptu lan. Yavaş gel lan biraz ya. Oo, biz öldük. Lefte oldu bana şimdi kimden izleyeceğim? Başka bir kahramandan büyük ihtimalle izleyeceğiz. Çünkü sen kahramanla Dutch'ın savaşını gördük yani ama resimde çünkü. Anı oluyor. Ve şimdi izleyeceğiz herhalde. Yok başka bir şeyden sahne izliyor. Astrol'den sarmış bir şehri. Sen ne yapıyorsun ama orada? Ne diyorsun lan? Hey! Ne gitmemiz? Oğlum nereden geldin sen ya bir anda? Deli midir, divane midir? Vurun abi, vurun vurun vurun. Ya bir boka yaramaz ki sizin bu vurdularınız. Aha. O da vurdu abi, bir şey olmaz ki. Oho! Olmaz abi, Astro ne kadar güçlüymüş. Baksana adamın kafası gitti ya. <laughs> Astro gibi çıkacak mı hala kafası böyle? Baksana abi, hepsini bizi öldüreceksin kesin. Bizi öldürme lan. Kurban abi. Abi kurban abi. Abi bizi öldürme abi. Bizi öldürme. Ne oluyor lan? Kim geliyor? Ooo, Titan kameraman geldi. Oo. Bakalım ne olacak şimdi? Kim kovalıyor? Duchess kovalıyormuş. He, bana boku yedin sen Titan kameraman. Titan Team'e de yanında yok bu sefer. Bazı şimdi yeni bölümler geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Bu güzeldi bak. Yeni bölümler şimdi geldi. Aha. Abi hayır. Hayır, hayır ya. Bu şey mi? Ha vur abi. Vuramadı ki. Vuramadı ki, vuramadı ki. Kalkanı da var hacı şimdi. Datış. Datış ne abi? Yok dadı. Başka oyun yok. Ya başka bir oyun oynayacak. Abi hayır ya. Of. Ben Titan kahramanı çok seviyorum ama ya. Olmaz ki abi ya. Yanma lan, yanma lan. Em abi, em gücünü em. Tamam çok güzel. Geri at. Açı da bayağı oyun oynadı ama. Uuu, şey pençesi koptu bir tanesinin. Vur lan, vur lan hadi. Yenersin lan beni taşı sen. Ama yüzüne çizik. Çıldırdı işte lan, ay olduk biz kardeşim. Sen kalkanın var, bir işe yaramaz ama. Ay. Uy. Çıldırdı ya zaman harbiden ha. Bak abi silahını da kopardı ya. Bir şey yapma lan, bir şey yapma lan. Abi hayır abi, hayır abi. Lan oğlum kendim yaşıyorum yine bak öyle gömlek gibi. Aa onun olur değişik bir kameraman geldi, o kameraman uçağa geldi. O da sıkıyordu, kalkanı var abi, bir işe yaramaz ki. Kaç sen, kaç kaç. Hiç uğraşma böyle şeylerle. Sen ölürsün ölürsün. Tamam kılıçlar. Uy. Sen kameraman bayağı sinirlendi ama ha. Kaç abi sen kaç. Kaç. Ha kolu da konmuş herhalde. Kaç kaç kaç. Topuda sen kaç buradan git, upgrade öyle gel. Piçi öldür. Ne oldu lan, göt mü oldu? Daha piç seni. Göt olursun işte. <laughs> Ne oldu? Ne oldu lan? Ay, dur dur, ne oluyor? Sen karım kafayı yeme lan, git lan. Kolu, kılıcı konmamış. Lan kılıcı kolu konmamış. Vur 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 vur. Bitir lan şu taşı, bitir lan. İçinden geç lan şunu. Em lan kalkanı, em em em. Em. Ya sen ne alaka amına koyayım, git ya öf. Tamam bunu da yenersin, sıkıntı yok, bunu da yenersin. Silah da konmuş orada. Sıçtır git lan. Suktur git. Allah. Abi oho, astrofilosu gelse boku yersin ama sen değil mi yani? Sakın ha. Sakın. Sakın. Ha, bu domuz da geldiğine göre boku yedik bir kere arkadaşlar. Senin kazanma ihtimali tam sıfır oldu.
Ne bakıyorsun şimdi Titan kameraman sen? Abi ananı sikeyim. Sahada olmamış şerefsiz hani. Vur kırbacıyı, vur kırbacı diyor. Gerçekten çok iyi savaştı. Abi hayır, bunu parazitlemeyin sakın ya. Ama şimdi istediğimiz yapmanın zamanı geldi. Ya siktir git, sus. Abi işte ya parazitleyecekler ya. Ne bok yiyeceğiz biz şimdi kardeşim? Part 4 var mı da ya? Part 4 de yoktur herhalde. Abi hayır. <laughs> Ananı ya abi of ya. Ananı ne oldu lan? Aha parası yemediler. Bir şey oldu. Bu bir içinden ışınlan bir şey için. Kendisi mi ışınlandı yoksa? Dayı ne olduğunu anlatacağım. Göt gibi daha sana ananı belirleyecek ama şimdi yapamadığı görevini. Gelirken ve onarırken ne yapacaksın kardeşim? Abi Mothership mi gelecek şimdi? Ama Mothership kesin ağza şey yok bunları kesin. Yapamadığı görevini. Dur abi dur dur, çok olaylar kızı. Ne oluyor lan? Aa kaçtı. <laughs> Götür kaçarsın işte. Koruza kaçtı. Bu da kaçtı. Ana kaçtı lan bunlar. Ne oluyor abi şimdi Mothership? Bitti lan. O bayağı iyiydi ama arkadaşlar yani bayağı güzel yapmış bu animasyon. 3 tane partı var. Partları var mı bu arada? Partları yok arkadaşlar yani. Büyük ihtimal partları bir dakika bu kanalda da partları vardır. Ya bunu yeni atmış, 10 gün önce atmış lan. Oğlum diğerleri bayağı eski yani baksana bu diğer 3 ay önce falan partları. Neyse arkadaşlar bu da işte böyleydi arkadaşlar bu animasyonu. Bugün gidelim bunu part yani başka bir animasyonu izledik de işte bugün yani bu bayağı uzun çünkü. 3 tane partı var, diğerlerinin partı bu kadar değildi yani biraz kısaydı diğerleri. Günün şöyle 15 dakika oldu zaten yani çok bir şey değil zaten. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şöyle Rüya Peres var. Onu geç arkadaşlar. Neyse arkadaşlar çok arkadaşlar dedim. <laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye. Kardeşim please bak sadece 2 abone kalmış. Mis gibi kanal değil mi ya? Ya lütfen arkadaşlar sadece abone olacaksınız. Gördüğünüz gibi mis gibi kanal yani. Sonraki videolarımı unutmayın arkadaşlar. Bay bay, lütfen abone olun arkadaşlar. Lütfen. Please. Please please.